Evet, merhaba. Çağlar boyunca farklı uygarlık ve kültürlere ev sahipliği yapmış topraklarımız yıllar içinde birçok kültürü de içinde barındırdı, harmanladı ve bize zengin bir kültür olarak sundu. Türkiye haritasını göz önüne getirdiğimizde 7 farklı ana temel bölgeden oluşuyor ve kültürden oluşuyor. Kısaca kültürü bir kelime veya minik bir cümleyle özetleyecek olursak, kültür aslında bizlere kalan güzel bir miras. Bu zenginlik içinde temelde düşündüğümüzde bize farklılığı yönetebilme, değişik ortamlarda rahatça adapte olabilme, kompleks yapıları ve insanları, organizasyonları anlayabilme yetkinliğini doğal olarak Türk kültürü bizlere aşıladı. Aslında bunun güzel örneklerini farklı kıtalarda, çeşitli seviyelerde yönetim kadrolarında olan Türklerden görebiliyoruz ve aslında bununla ilgili de ciddi anlamda gurur duyuyoruz. Bundan yaklaşık 7-8 yıl önce Almanya'da kültürle ilgili bir sohbet yaparken Alman danışman şöyle demişti. Türkleri filmlerdeki ninjalara benzetiyorum. Damdan dama atlarken bir elinde kılıcı, diğer eliyle yıldızları çıkarıp atıyor, tam düşerken takla atıyor ve tekme atarak kalkıyor. Evet, o yıllarda çok fazla bu son 2-3 senede trend olan VUCA kelimesini çok fazla olgusunu kullanmıyorduk ama aslında kültürümüzün bize vermiş olduğu bu güzel zenginlik, biz bu VUCA ortamlarını rahatlıkla yönetebilmemize fayda sağlıyor. Zaman bizler için çok önemli. Kişisel anlamda da çok önemli. Şirketlerin kurumsal yapılarında da zaman çok önemli. Kültürümüzün bize getirmiş olduğu özelliklerden biri aslında zamanı verimli kullanabilmek için varsayıyoruz. Yani sevdiğimiz kelimeler, cümleler lep demeden leblebiyi anlıyoruz. Adamın gözünün içine bakıp nasıl bir insan olduğunu anlıyoruz ve varsayıyoruz. Tabii biz bunu kurumsal hayata indirgediğimiz zaman sürdürülebilirlik ve tam tersi zaman kaybına sebep oluyor.
Evet, dört anlaşmayı baktığımızda Tolteklerin aslında yaşam tarzı bize kültürleri biraz daha iyi anlamamızı, sadeleştirmemizi ve uygulamamızı rahatlıkla gösteriyor. Evet, kültürü artıları ve eksileriyle anladığımızda, Tolteklerin de yaşam tarzına baktığımızda ve dört anlaşmayı okuduğumuzda aslında kendimizi bireysel olarak ve şirketlere uygulayacağımız sade bir dört anlaşma çıkıyor. Bu birincisi sözcüklerin gücü, yani toksik konuşmalardan uzak duracağız. İkincisi varsaymayacağız. Evet, varsaymaktan uzaklaşacağız. Kültürümüzün bazı eksileri ve tabii bireyselleştirmeyip bunları da yapamıyorsak elimizden gelenin dördüncü olarak en iyisini yapmaya çalışacağız. Bu yıl 2020'yi tamamlıyoruz. Tam geri sardığımız zaman günlerden 16 Mart'tı, pazartesi günü pandemi döneminin Türkiye'de artık resmi olarak başladığı bir dönemdi. Biz dahil olmak üzere çoğu şirket ya Cuma günü ya da 16 Mart pazartesi günü evden çalışmaya başladı. Evet, evden çalışmaya başladığımızda aslında ilk zorluğumuz herkesin eve gittiğinde adapte olabilmemizdi. İlk başta adaptasyonda zorluk çektik. Çok ciddi düzenlemeler yapmaya çalıştık. Bu düzenlemeler içerisinde aşırı bir yoğunlukla analizler, raporlamalar sağladık ki biraz fazla oldu. Bunun arkasında kısmen güven, kısmen de kontrol mekanizmalarının üst seviyede kontrol etme arzusunun içerideki yaşadığımız stres ve heyecanı da vardı. Zaman içinde optimize ettik, daha verimli bir çalışma ortamına getirdik ve fark ettik ki bulduğumuz şeyler sadelik ve doğallıktı. İnsanların evine giriyorduk. İçeride iş görüşmelerimizi evlerinde yapıyorduk, kameralarda. Bazen çocukların odasında kitaplarını, işte yataklarını görüyorduk. Çocuk odası, bebek yataklarını. Bazen salonlarında oluyordu. Bu doğal ortam ve sadelik bize bir kazanç sağladı. Samimiyeti arttırdı. Ancak bir sonraki fazda iletişimde erozyonu görmeye başladık. İletişimdeki erozyonun arkasından bireysellik ve daha da sonrasında takım çalışmasındaki zorluklarla karşı karşıya kaldık. Doğrusu bu noktada bizleri bekleyen önemli bir adım vardı. Artık bir şeyleri farklı yapma zamanı gelmişti bu pandemi döneminde ve düşünce şeklimizi, bakış açımızı değiştirmemiz gerekiyordu. Düşünce şekli dediğimizde sabit düşünceden değişken gelişime yönelik düşünce şekline hızlı bir şekilde geçiş yapmalıydık.
Evet, aslında bütün etrafa baktığımız zaman gelişime açık düşünce şekli, yani bir şeyleri farklı yapmaya çalışan organizasyonlar ve kişilerin bu süreçleri çok daha iyi bir şekilde atlattığını ve hatta faydayla çevirdiğini görebiliyorduk. Peki bizi tutan neydi bu süreçte? Ne bizim hareket etmemize engel oluyordu? Burada bu soruların bizi getirdiği yer hata. Evet, hata yapma korkusu. Daha doğrusu kültürümüz hata kültürünü ne kadar benimsiyordu, ne kadar kucaklıyordu? Şirket içinde hatanın tartışılma platformu sağlıklı bir şekilde ne kadar güzel bir ortamda yaratılmıştı? Bunu doğruyu söylemek gerekirse önümüze koyduğumuz zaman farklı noktalara geldiğimiz durumlar oldu. Hollandalı araştırmacı ve yazar Geert Hofstede'ye baktığımızda ülkelerin kültürlerini 7 açıdan değerlendirmiş. Bunlardan bir tanesi bireysellik, diğeri belirsizlikten kaçınma, güç mesafesi, maskülenlik, uzun vadeli oryantasyon ve hoşgörü. Belirsizlikten kaçınma, baktığımızda belirsizlikten kaçınma aslında gelecekle ilgili kaygı. Evet, terazinin bir tarafına hata kültürünü, bir tarafına ise analitik bir şekilde araştırılmış, bilimsel olarak görülmüş Türk kültürünün belirsizlikten kaçınmada yüksek çıkması, yani gelecek kaygısının olması, evet, hata kültürünü maalesef ortada hata yapmama durumunu, yapmama isteğini ortaya çıkardığını fark ettik. Aslında kültürümüzde hataya baktığımızda tam tersine hatayı ortaya koyacağımızda bu yüzyılda, son yıllarda teknoloji firmalarında, birçok firmada hata odaklı gidilmesi, gelişimin hatadan daha meyvelerini bulması ve yeşillenmesinin yanı sıra bizde hatayı saklama, hatayı gizleme, hatta hata yapmanın utanç verici bir durum olduğunu bile fark ettiğimiz oldu. Evet, aslında kendimize de çok haksızlık etmemek lazım. Bugün herhangi bir yaş grubunda pandemi döneminde hata yaparak işini kaybedecek olan bir vatandaş veya bir çalışan korkuyor. Korkularıyla yüzleşmek istiyor. Bizim yaptığımız şey ise hata yapacak ortamı sağlayabilmek, hataları tabii ki minimize etmek çünkü toleransımız o kadar fazla değil ama sağlıklı tartışma platformları oluşturabilmek oldu. Geert Hofstede'nin çalışmasına geri dönecek olursak, bizim zayıf olduğumuz yerler, evet, daha doğrusu bugünümüze destek olan hata kültürü ama güçlü olduğumuz yerlerse bireysellikten uzak, takım çalışmasına yakın olan bir kültürdeyiz. Bir bataklığa düştüğümüzü düşünelim.
Ve tek bir kolumuzu uzatabilip kendimizi oradan çekeceğiz. Sağ kolumuzu mu uzatırız, sol kolumuzu mu uzatırız? Tabii ki güçlü olan kolumuz eğer sağsa sağ, solsa solu uzatırız. Bizim pandemi dönemi gibi zor durumlardan çıkabilmek için odaklanmamız gereken aslında takım çalışması olduğunu bir kere daha bu metaforlarla rahatlıkla ispatladık ve anladık. Ben 25 yıldır aktif olarak yelken sporuyla ilgileniyorum ve 25 yıldır aktif olarak yarışıyorum. Güzel bir ekibimiz var, güzel bir teknemiz var. Ekibimiz 12 kişi. Ortalamanın üzerinde iyi bir kalitede bir teknemiz var. Hani tekneyi bir şirkete benzetecek olursak kavuk güzel, yani isim güzel, aklınıza güzel şirket isimleri getirin. Bizim de tekne öyle diyelim. Bu sene biz bu ekip ve bu tekneyle yelken dünyasında birinci lig dediğimiz IRC 1 sınıfında Türkiye birincisi olduk. Peki bizi bu güzel tekne mi birinci yaptı? Evet, etkisi vardı. Yüzdesi olarak baktığımızda %20 idi. Belki %25'ti. Çünkü arkasında yılların vermiş olduğu tecrübe, tekne mimarisi, teknolojisi, ergonomisi, bazı seyirlerde diğer teknelere göre çok daha iyi gidebilmesi gibi her güzel şirkette olduğu gibi bu teknenin içinde de teknolojik olarak, altyapı olarak, ERP sistemleri olarak bir sürü güzel şeyler vardı. Ama baktığımızda koskoca bir sene içindeki bir ligde birinci yapan aslında gerçekte takım oldu. İyi bir takım olabilme. Birkaç hikayeyi anlatmak istiyorum. Yelken yarışları 2-3 saat de sürebiliyor. Bazen 24 saat, 48 saat hiç uyumadan da geçiyor. Öyle oluyor ki artık yoruluyorsunuz, susuz kalıyorsunuz, aç kalıyorsunuz. O mücadelenin içinde yoruluyorsunuz ve konsantrasyonunuzu kaybediyorsunuz. Hatta zaman zaman motivasyonunuz bile düşüyor arkalara düştüğünüz zaman. O an takım arkadaşlarınız konsantrasyon için gecenin bir yarısı düştüğünüzde sabaha karşı 3-4 artık küpeşte dediğimiz yerde uyuyakalıyorsunuz. Birileri sizi uyandırıyor. Hadi diyor bak şöyle yapacağız vesaire, motive ediyor uykudan uyandırıp. Burada takım çalışmasını omuz omuza verdiği noktaları görebiliyoruz ama bazen de hatalar oluyor. Bunları da tolere edebilmemiz lazım. Bir gün önemli yarışların birinde takım çalışmasına örnek olacak bir şey. Start yelken yarışlarında çok önemli. Eğer iyi bir dereceye girmek istiyorsanız iyi bir start etmeniz gerekiyor. Aynı şirketlerde iyi bir yıl tamamlamak istiyorsanız başlangıcınızın iyi olmasına fayda var. Çünkü iyi başlarsanız motive oluyorsunuz ve önünüz de açık oluyor.
Startlar 5 dakika önce hakem düdüğüyle başlıyor. 5 dakikadan geri saymaya başlıyor. Teknenin içinde bir arkadaşımız dakikalarda 5, 4, 3, 2, 1 dakikayı söylüyor. 1 dakikadan sonra 30 saniyeye kadar 50, 40, 30 heyecan artıyor. Etrafta 20-30 tekne hayali bir start attı. Ve 30 saniyeden sonra 20 diyor ve 20'den sonra artık saniye saniye geri sarmaya başlıyor. Bu sene Boğaz yarışıydı. Bizim için çok önemli. Birinciliğe oynayacağız. Kaybetmememiz lazım. Starttaki saniyeler çok önemli. Ve bu anda geri saymaya başladı arkadaşımız. 20, 19, 18, 17, 16 artık yelkenler çekiliyor. Start hattına 10 saniye, 10, 12 saniye, 11 saniye, 10 saniye kaldı. Düdük çaldı. Arkadaşımız zamanı yanlış almış ve biz 10 saniye geç start ettik. Bunu bir Formula 1 yarışı olarak gibi varsayın. <laughs> Biri orada tam ışıklar yanıyor, 10 saniye bekliyor. Ya da işte bunun gibi bir start yaptığımızı varsayalım. Çok kötü bir starttı. Bütün moraller dibe düştü. Seneye kötü başlamak gibi düşünün. Bütün projeleri kaybediyorsunuz, satamıyorsunuz. Pandemiden dolayı bir şeyler oluyor. Ve o an takım içerisindeki görevlerde kişilerin üstüne farklı sorumluluklar düşüyor. İçeride bir stratejiden sorumlu arkadaşımız var. Dümende olan var, ana yelkende, balonda olan var. Evet, o an dümenci hadi diyor arkadaşlar yetişeceğiz diyor vesaire. Strateji diyor ki evet diyor bu hamleyi güzel yaptık. Herkesi canlandırmaya çalışıyor. Yeniden motive etmeye çalışıyor. Ve bizim için çok önemli olan o yarışta biz birinci olduk. Evet, çok geriden başladık ama birinci olduk. Süreç içerisinde arkadaşlarımız vinci sararken orada ne bileyim ana yelkeni çekerken diğer arkadaşlarımız ona bravo diyor, hadi diyor, çok iyisin diyor. Birbirini motive ediyor ve bu motivasyonla geride kalsak bile ileri geçebiliyoruz. Kültürümüzün takım çalışmasına olan bu etkisi bizleri bu pandemi döneminde de çok ciddi şekilde ayakta tutabiliyor, ne kadar geri düşsek de. Evet, spor. Sporun her dalı, yelken, bu bir tutku mu? Evet, benim için bir tutku. Peki neden bir tutku? Değerleri yaşadığım için mi? Evet, değerleri yaşıyorum. Başarı, mücadele, sevinç, paylaşım, bunların hepsi var. Bunların sonucunda mutlu oluyorum. Peki iş hayatı nasıl tutkuya dönüşür? Tutkuya dönüşebilir mi? Evet, bunun temelinde aslında iş hayatında eğer değerlerinizi yaşıyorsanız ve yaşatabiliyorsanız iş hayatında tutkulu bir şekilde başarırsınız ve yaşarsınız.
Temelde dediğim gibi baktığımızda bugünün özgürlük, herkesin ortak değerlerinden biri, Türk toplumunun kültüründen gelen ve değerlerinde olan özgürlük, mücadele, dayanıklılık, başarma isteği ve paylaşma. İşte bunlar tam olarak pandemi döneminde bizim yaşamamız gereken, takım halinde yaşamamız gereken değerlerimiz. Evet, sene 2002 Türkiye futbol milli takımı 48 yıl aradan sonra ikinci kez, tarihinde ikinci kez Dünya Kupası'na katıldı. O dönem katıldığında takip eden var mıydı bilmiyorum ama ilk başlarda Türkiye ne yapar, ne eder, işte bu gruptan çıkabilir mi, bunu eleyebilir mi gibi konuşurken aslında çok da umutlu değildik geçtiğimiz tecrübelerde. Ve Türkiye milli takımı o sene dünya üçüncüsü oldu. Maçları gözümüzde canlandırdığımız zaman aslında oradaki motivasyon üçüncü olmasında milli takımda çalışanların, milli takımda top koşturanların alacağı para mıydı? Veya üçüncü olurlarsa alacakları prim miydi? Evet, maçları tekrar geri dönüp izleyecek olursak aslında ortak inançlarıydı, değerleriydi, birbirlerine destek olmalarıydı. O maçların hepsini milyonlarca insan seyrederken sanki hep beraber oynuyorlardı. Ve Türkiye dünya üçüncüsü oldu. Evet, tek bir yürek olarak ortak değerleri yaşadığımız, kültürümüze hakim olduğumuz organizasyonların bizim için yarı sanal, yarı gerçek olan bu pandemi dönemi dahil olmak üzere başaramayacağı hiçbir şey olmadığına inanıyorum. Ve ben burada da sizlere teşekkür ediyorum katılımınız için. İyi günler diliyorum.